Kitoons kanalına abone olun ve sonsuz eğlence başlasın.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Sonsuzlukla özel maceraların dünyası. Cry Babies Fantasy.
Güçler olmadan bir gün. Bugün çeşmeyi ben koruyorum. Evet. <laughs>
Hey. Hey.
Ha? Merhaba.
Jenna, dikkatli ol.
<laughs> Al bakalım. Numaramı gördünüz mü?
Gördüğümüz şey senin ilginç uçmandı.
Her gün aynı şeyi yapıyorsun. Biraz daha dikkatli olmalısın. Neredeyse çiçeğimi yok edecektin.
Benim de kornamı. Ben de çok gerildim.
Uçmamı seviyorlar sanıyordum. Sadece sorun çıkarıyorum ben. Neden böyleyim? Eh, artık uçmayacağım. Böylece kimsenin canını sıkmam. Uçmamak demek Fantasy Dağı'nda havanın durması, hiçbir şeyin kıpırdamaması demek. Aa,
gel de yakala.
Jenna, buraya gel.
Aa, hı?
Fırında şekerleme bulutlarım var. Göz kulak olur musun lütfen? Ben de hemen döneceğim.
Tabii.
Bir ses duyarsan evime uç ve fırını kapat, tamam mı?
Tamam tamam.
<laughs>
U
Kornamı unutmuşum. Uçup getirir misin?
Artık uçmuyorum ki. Ah. Mm. Uf. Mm.
Şunları evime bırakır mısın lütfen? Özel fırçalarım için boya. Ben göle gitmeliyim. Sağ ol.
Hı.
Tadına baksana.
Yeni
Yeni lezzetler.
Çok güzel. <laughs> Ben bir şey yapacaktım. Tabii ya. Korna. Aa, olamaz. Rosie'nin boyası. Özel fırçalar. Dondurmayla boyuyor. Ben ne yaptım?
Şekerleme bulutlar. Bu bir kabus. Fırın, korna. Hey sen! Ver şunu bana. Hayır. <gasps> Etrafına bakarsan yeteneğini görürsün. Bunu ben mi yaptım?
Görmüyor musun? Daha önce uçmayı hiç bırakmamıştın. Bıraktığın zaman her şey birdenbire dona kaldı. Dünyayı hareket ettiren senin uçman.
Uçmam lazım. Ama uçmam sorunlara yol açıyor. Ve canınızı da sıkmak istemem. Uçmayacağım.
Hiç olur mu? Uçmak senin içinde var. Sadece biraz daha dikkatli uçman gerekiyor. Hepsi bu kadar.
Yani uç.
Uç!
Hemen dönerim. Emin olun. Evet. Ah, korna. <laughs>
Teşekkürler Cana. Harikaydın.
Harikaydın. Uçmayı özlemişim. Fantasy Magic Tears.
Evet.
Evet. Vay, ne güzel.
Vay canına.
Vay.
Evet.
Evet. Vay canına.
İyi ki Cana. Ve kanatları var.
Ve kanatları var.
Tüm bunlar çok uykumu getirdi.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Sonsuzluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Yetenekli bebekler.
Cry Babies yetenek gösterisinin birincisine hoş geldiniz. Büyük ödülü kim evine götürecek?
Hazır mısınız? Lütfen herkes yerine alsın.
Evet.
Abrakadabra.
Hokus pokus. Açılın da yetenek geçsin kızlar.
Ha, Nala, öne geçmek yok.
Ha?
Doti'nin sırası.
Bu hiç sorun değil. Geçse de olur bence.
Yarışma başlasın. Saygıdeğer jürimize gururla sunuyorum. Güleç dostumuz Katie. Kararlı Fancy. Ve ve Lady sürekli uykuludur.
Ha?
İlk yarışmacımız gelsin.
<laughs>
Sıra bende.
Hayır, sıra Doti'de.
Hiç sorun değil. Nala çıkabilir. Hadi istersen çıkabilirsin.
Hı. Kesin şunu, ben çıkıyorum.
Hayır ben.
Üzgünüm kızlar. Herkes yeteneğimi görmek zorunda.
Hey hey, Nala buraya gel. Sıra sende değil.
Dinleyin. Daha önce hiç böyle bir şey duymamışsınızdır.
Vay.
Hayatınız boyunca.
Hmm. Sağ ol Nala, haklıymışsın. Böylesini hiç duymamıştık.
Durun, bir tane daha biliyorum.
Sıradaki... Ay, hadi sen çık.
Hah, sağ ol Doti. Ah, ah.
Geri dönecektir. Gösteri devam etmeli. Başka bir yetenek gelsin.
Ben ben ben, sıra bende.
Ama Connie sıradaki.
Ba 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 ba. Hmm. Hmm. Tada!
Bu çok heyecan verici.
Hı? Ah, yandım, yandım.
Acılı pasta mı? Anlaşılan gerçekten de hiçbir eksiğimiz yok.
Çalmamı izleyin.
Au.
Sıradaki lütfen.
Bize gereken şey gizli bir numara. Abrakadabra. Şimdi bu top yok olacak. Ha? Abrakadabra.
Lea geri döndü.
Ah ah, her şey kontrol altında.
Olamaz.
Ve şimdi kaybolacak. Hmm.
Top kayboldu. Sonunda. Şimdi de sıra.
Çilekliye ne dersiniz?
Lütfen, lütfen sahneden inin.
Neyin taklidini biliyorum. Bu sefer olacak.
Bu harika. Devam ediyorlar.
Yeter artık. Pes ettim.
Başka yarışmacı kaldı mı?
Hmm.
Şey, eğer kimse kalmadıysa ödülün sahibi...
Forever. Come, take my hand through the stormy weather. Wherever you go, I'll İşte bunu gerçekten hiç beklemiyordum.
Evet. Evet. İşte bu. Magic Tears!
Görünüşe göre kazanan belli oldu. Ne sürpriz ama. Böyle anlar gerçekten beni çok duygulandırıyor.
Yaşasın.
Evet.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Vay canına.
Mükemmel baloncuk.
Baloncuklara bayılıyorum.
Kocaman baloncuklarla oynamak ne kadar da güzel olurdu. Patlayınca yağmur yağardı.
Düşünsene, o kadar sert olsalar ki tay gibi binebilsek.
<laughs> Ah, ama bunlar çok küçük. Yakalamak gerçekten imkansız.
Benim bir çözümüm var. Mükemmel baloncuğu yapabiliriz.
Evet.
Baloncuk yapma konusundaki teknikler oldukça karmaşıktır. Ama biz bu tarifle mükemmel baloncuğu yapacağız. Malzemeler, su, sabun ve süper baloncuk makinesi üç bin model.
Vay canına.
Vay canına. Şuna bak.
Çok güzel.
Evet. Ne icat ama.
Kocamanmış.
Rengi de çok güzel.
Önce baloncuk sıvısını hazırlamalıyız.
Biraz boya ekleyelim.
Hı?
Renkli baloncuklarımız olsun.
Güzel koksun diye biraz da parfüm ekleyelim kızlar. Ben de tatları güzel olsun diye çilekli pasta ekleyeceğim.
Hayır.
Ah, baloncuklar yenmez ki.
Hayır, hiçbir şey eklemeyeceksiniz. Bizim tarife uymamız gerekiyor. Peki, tamam. Sıvımız artık hazır. Şimdi herkes üflesin. Ha? Lady, herkes dedim, duymadın mı?
Aa tamam. Ne kadar da sertsin.
Pekala kızlar, derin nefes alın. Bir, iki ve üç. Üfleyin, üfleyin daha çok. Nefesiniz tükenene kadar üfleyin. Siz de hazır mısınız?
Bu baloncuklar büyük. Ama hemencecik patlıyorlar. Mükemmel olmadı ki.
Sanırım sorunumuzu buldum. Daha çok sabun ekleyeceğiz.
Evet! Sabun, sabun, sabun.
Hey, bence o biraz fazla olur.
Sabunun fazlası mı olurmuş?
Ah. Hiç kimse yerinden kıpırdamasın. Bu çok tehlikeli oldu. Çok fazla sabun eklediler ve kim bilir neler olacak. Sizin burada ne işiniz var? Hemen yerinize dönün.
Hey, bakın.
Ah. Ne? Anlamadım. Ha? Ah! İmdat!
Bu baloncuk patlamıyor.
Sabunu fazla kaçırdınız. Size tarife uymanızı söylememiş miydim? Her şeyi oyun sanıyorsunuz. Bakın neler oldu. Tabii ya, oyun. Küçük baloncukları nasıl patlatıyorduk?
Ha?
Ha?
Oynayarak.
Oynayarak.
Aa.
Evet, evet.
Aa.
<laughs> Bekle arkadaşım, seni oradan çıkaracağız.
Aa, başım çok dönüyor. Ah.
Aa! Bu kocaman. Geliyor, geliyor. Oh.
Hey.
Hey, hey, sonunda. <laughs> Serbest kaldılar.
Ah, o kadar kızdığım için üzgünüm ama kocaman bir baloncuk yaptık.
Evet. Tabii biz de biraz abarttık arkadaşlar. <laughs> Magic Tears!
Vay canına. Oo. Vay canına. Vay ne güzel. Şu renklere bakın.
Vay canına.
Vay canına.
Evet.
Çok güzel. Yaşasın. İşte mükemmel baloncuk.